Merhaba sevgili beIN Connect ve beIN GURME izleyicileri. Şimdi sizinle biraz daha bacak üzerine çalışacağız. Bunun için metin başından başlıyoruz. Diğer ucunda da bitireceğiz. Şimdi metin başına geldik. Uzun durduk. Dengeyi kurduk. Avuç içini karşıya çevirdik. İyice omurgadan yukarıya uzadık. Bir bacağımızı kaldırıyoruz, iyice dengede kalıyoruz. Bu bacak doksan derece yukarıya kadar kalkıyor. Burada kal, denge kur. Burundan nefes al, ver. Sırttan yukarı uza. Kalçadan, bütün vücudundan yukarıya uzadığını fark et. Daha sonra havadaki ayakla yavaşça geriye büyük bir adım at. Büyük attığın ayağın tam yan bastığından emin ol. Yukarıdan takip et. Öndeki topuk, arkadaki ayağın tam ortasına gelecek şekilde bacaklarını ayarla. Kollarını kaldır, uzat. Savaşçı iki için öndeki dizi bük. Burada dikkat edeceğimiz şeyler, öndeki diz ayak parmak ucundan içeriye gidebilir. Onu takip et yan gözle. Ayak parmak ucu nereye bakıyorsa diz kapağı oraya bakmalı. Kollar güçlü, alçak. Öndeki kolla ileriye uzan, arkadaki kolla geriye uzan. Gövden öne gitmesin, gövde merkezde kalsın. Öndeki dizini bük. Eğer kalça çok gerideyse kuyruk sokumunu içeriye al. Kalçayı kullan ve arkadaki basan bacak sıkı basıyor. Ayak tabanlarınla yeri hisset. Köklen ve öndeki dizi bük, burada kal. Burundan nefes al, ver. Şimdi öndeki elin avuç içini tavana çevir. Arkadaki elle dizine dokun ve ters savaşçıya gel. Yüzünle yukarıya doğru, avuç içinden yukarıya bak. Geriye bükülebildiğin kadar bükül ama öndeki dizi de öne doğru bükmeye devam et. Yükselmiyorsun, bacaklar hiç değişmiyor. Nefes alarak savaşçı ikiye gel. Nefes vererek ters savaşçıya gel. Nefes alarak savaşçı ikide kal. Nefes vererek terse gel. Bunu yaparken devam et ve bacaklarını çok sıkı kullan ve yükselme seviyen aynı kalsın. Nefes vererek ters savaşçıya gel. Nefes al. Buradan yavaşça öndeki bacağı düzelt, ayak parmak uçlarını tam karşına çevir. Ellerini beline koy, öne doğru katlan ve ellerini iki ayağının ortasındaki çizginin ortasına getir. Başını boynunu içeriye doğru al ve kendini rahat bırak. Burada kal. Esnesin, dinlensin bacak, iç bacak esniyor, arka bacak esniyor.
Ellerle öne yürü. Sırtını düzelt. Elini beline koy. Yavaşça kalk. Bu sefer diğer taraftaki ayağını çevir. Ve diğer yöne doğru dön. Savaşçı ikiye gel. Arkadaki ayak tam yan basıyor. Öndeki ayak karşıya doğru basıyor. Ve öndeki topuk arkadaki ayak çukurunun ortasında. Savaşçı ikiyi de iyice alçal. Bel çukurunu hafifçe kapat. Öndeki dizini takip et. Kollar güçlü, gövde öne gitmiyor. Gövde tam ortada. İyice otur. Kolunla öne ve geriye uzan. Güçlü parmaklar, rahat omuzlar ve kollar. Nefes al. Nefes vererek ters savaşçıya gel. Arkadaki el arkadaki bacağın üzerine, öndeki el avuç içinden tavana. Nefes alarak savaşçı iki. Nefes vererek ters savaşçı. Nefes al. Nefes ver. Bacaklarını sık, arkadaki bacağı rahat bırakma. Aynen öyle. Ayak tabanınla yeri hisset. Köklen. Ayaklarını güçlü kullan. Son kez nefes ver. Ters savaşçıda kal. Savaşçı ikiye gel. Öndeki dizini düzelt. Ayak parmak uçlarını tekrar karşıya çevir. Elini beline koy, öne doğru katlan. Ellerini öndeki iki ayağının ortasındaki çizginin içine yerleştir ve başını içeriye doğru al. Burada dinlen. Tekrar ellerle öne doğru yürü, sırtı düzelt. Ellerini beline koy, yavaşça doğrul. Bu sefer metin arka tarafında bitireceğiz. Ayağını çevir, karşıya dön ve öne bir hamle yapıp öbür dizini kaldır, dengede kal. Yukarıya uza, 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 omuzlar aşağıya, sırttan yukarıya uza. Ve yavaşça bırak. Sağlıklı kalın.